Evet, merhaba arkadaşlar.
Bye bye.
Evet, şimdi Göktuğ'yla mısır yapıyoruz değil mi oğlum?
Hı.
Evet, şimdi yağımızı dökelim anneciğim, tut.
Tamam.
Tenceremizin içine bir saniye. Aa, yere döktük biraz. Birazcık daha dökebiliriz. Tamam.
Hadi bak.
Şimdi bu arkadaşlarına gösterelim. Bir saniye, mısırımızı döküyoruz. Evet. Şimdi biraz tuzumuzu döküyoruz Göktuğ. Bir saniye dök oğlum. Evet. Ver bana kabını.
Hı?
Şimdi kaşıkla biraz karıştıralım onu.
Anne.
Evet, sen karıştıracaksın. Buyur anneciğim. Evet, böyle güzelce karıştır anneciğim. Biraz şöyle. Evet, Göktuğ karıştırıyor.
E, e.
Evet, biraz daha karıştır. Bu sapından tutabilirsin.
Tamam.
Sıcak değil. Evet.
Hı.
Buraları da karıştır anneciğim. Evet. Göktuğ, bak mısırımız patlıyor. <laughs> Nasıl oğlum?
Hı.
Güzel mi? Kaç tane patlayacak şimdi?
5.
5 tane mi patlayacak? Bence daha da çok çık. 50 tane patlasın.
5.
Tamam.
Hadi bak. 5.
Evet, nasıl patlıyor bakar mısınız?
Hı.